Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere elde açtığım bu harika patatesli gözlemelerimin tarifini vermek istiyorum. Siz de mutlaka deneyin arkadaşlar. Şahane oldu gerçekten. Evet, tarife geçiyorum hemen. Karıştırma kabına 2 su bardağı suyu alıyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı sirkeyi ilave ediyorum. Elma sirkesi kullandım. Ve 2 yemek kaşığı da sıvı yağ attım. 1,5 tatlı kaşığı da tuz atıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum hepsini. Sonra un ilave ediyorum. Burada 2 su bardağı un var. 4 su bardağı un koyup artık yoğurmaya geçiyorum. Yağsız bir hamur olduğu için bayağı un gidiyor arkadaşlar. 6 su bardağı kadar un kullandım. Şöyle elime yapışmayan yumuşak bir hamur oldu. Ben bezeleri yapıp öyle dinlendireceğim. Hamuru açtıktan sonra dinlendirmedim. Şöyle elimi ve hamuru unlayıp, çünkü yapışıyor gerçekten. Mandalina büyüklüğünde bezeler koparıyorum, yuvarlıyorum. Evet, şimdi bezeleri dinlendireceğim. Üzerini kapatıp, çünkü üzeri kuruyor. Kapatıp yarım saat dinlendiriyorum. Evet, burada haşlanmış patatesim var. 7-8 tane mi diyeyim artık. Bu miktar yetti gerçekten. Akşamdan haşlayıp süzmüştüm. Ezmeye üşendim. Sıcakken daha çabuk, daha kolay eziliyor arkadaşlar. Evet, patatesi ezdim. Pul karabiber ve tuz ekliyorum. Ve bir miktar da kaşar rendeliyorum. Evet, hepsini şimdi karıştırıyorum.
Tuzuna bakıp tekrar tuz atabilirsiniz. Evet, iç harcım hazır. Bu iç harcı bana yetti. Şimdi bir tane beze çıkarıp diğerlerinin üzerine örtüyorum. Bolca unlayıp artık açmaya geçiyorum. Bezeyi biraz merdane ya da oklava ile genişletelim. Sonra açması kolay olacak. Hamur dinlendikçe zaten kendini salıyor. Güzelce açıldı arkadaşlar. Şöyle yanlardan alıyorum ben. Oklavaya doluyorum yanlardan. Zaten açtıkça kenarlar çevriliyor. Her bir kenarı bu şekilde inceltiyorum. Evet. Yarım su bardağı sıvı yağını kabıma alıyorum. Açtığım yufkanın içine 2-3 tatlı kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Kenarları bu şekilde her yerine yağ gelsin. Tel tel ayrılsın diye bu şekilde kenarları ortaya getiriyorum ve her yerini yağ bulamış oluyorum. Şimdi diğer kenarları da ortaya getiriyorum. Yağ sürüyorum. Evet, eğer iç koymazsak bu şekilde katlayıp tavada pişirebiliriz gözlemeleri. Ortaya patates koyuyorum ve bu şekilde katlıyorum. Evet, el açması nefis gözlememizin ilki hazır. Şimdi yağlanmış bir tepsiye gözlemeyi koyuyorum. Evet, iyice arkasını önünü bezenin unladım. Evet, iyice bezeyi inceltiyorum ve açıyorum.
Karadeniz'de fındık yufkaları açarız biz arkadaşlar. Böreklik, kuru yufka. Çocukluktan biz alıştık yufka açmaya. Bir Karadeniz kızı olarak güzel yufka açarım doğrusu. Hamur dinlendikçe açılıyor zaten. Kenarlarını unlarsak yapışmaz. Evet, gayet ince oldu. Ben hızımı alamayıp bunu bayağı bir büyüteceğim galiba. Altındaki çizgileri görüyorsunuz. Evet, çok güzel oldu gerçekten. İnceliği de tam yufka kadar ince oldu, evet. Evet, ikinci yufkamız da hazır. Tabii ki diğerlerini göstermeyeceğim arkadaşlar. Şimdi tekrar sıvı yağ gezdiriyorum. Yufkanın dört tarafını bu şekilde yağlıyorum. Evet, yağlayıp açtım tekrardan. Şimdi iç harcını koyacağım. Katladıkça bu şekilde yağlıyorum. İç harcından buraya koyuyorum ortaya. Benim hazır yufkadan yaptığım gözlemeler de var arkadaşlar. O da çok lezzetli oluyor. Ben açmayla falan uğraşmak istemem, uğraşamam derseniz de hazır yufkadan da yapabilirsiniz. Gerçekten pratik oluyor. Evdekilere her gün ne yedireceğimizi şaşıyoruz.
Evet, bunları da harcın üzerine kapatıyorum. Evet, diğerlerini bu şekilde yaptım arkadaşlar. 11 tane gözleme çıktı. Üzerlerine streç çekip diğer gözlemeleri de bu şekilde üstüne koydum. Çünkü durdukça iyice kendini salıyor. Birbirine yapışıyorlar. Aralarına streç çekip veya bir bez üzerine koyup birbirine değmeden bu şekilde koyarsanız yırtılmaz, birbirine yapışmaz. Evet, şimdi pişirmeye geçiyorum. Bir yemek kaşığı tereyağını erittim. Az da sıvı yağ koydum üzerine. Orta ateşte pişiriyorum. Hatta kabardı bile. Çok güzel oldu arkadaşlar gerçekten. Evet. Bu şekilde hepsini kızarttım. Nefis. El açması patatesli gözlememiz hazır. Afiyetler olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.